Katar'da tartışmalı bir hafta sonunu geride bıraktık. Enteresan cezalardan tutun müthiş performanslara kadar konuşulacak bir sürü konu var. F bir Haberler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan Akar. Bugün sizlerle birlikte Formula bir gündeminde bir yolculuğa çıkacağız. Max Verstappen neden şampiyon pilotu olduğunu bir kez daha bizlere gösterdi. Çok iyi geçmeyen bir sprint yarışının ardından doğru ayarı buldu, pole pozisyonunun sahibi oldu. F I A'nın enteresan cezasının ardından ikinci sırada başladığı yarışı da tüm olaylara rağmen kazanmayı başardı. Max Verstappen gerçekten de kusursuz sürüyor, bir kez daha en iyi araca sahip olmadan yarış kazanabileceğini de gösterdi. Sıralama turunda aldığı cezayı da konuşmak gerekiyor. Yavaş turundayken yine kendisi gibi yavaş turunda olan Russell'ı engellediği için bir sıra grid cezası aldı, pole pozisyonunu kaybetti. Yarıştan sonra konuşan Max Verstappen George Russell'a gerçekten fena salladı. Şampiyon sürücü şunları söyledi. Ne olduğunu biliyor musun? Burada kameranın önünde her zaman çok güzel davranıyor. Ama sonra hakemler kurulunda olduğunuzda tamamen farklı bir insan oluyor. Buna dayanamıyorum. Böyle zamanlarda aslında en iyisi defolup gitmek. Çünkü bununla uğraşmak zorunda değilim. Bu arada Max Verstappen yarış öncesinde de kameraların olmadığı yerde George Russell'ın yüzüne de şunu söylemiş. Umarım sen ve F I A'daki arkadaşlarım mutlusunuzdur. Max Verstappen zaman zaman kirli yarışıyor olabilir. Ama herkese sözünü esirgemeden konuşması gerçekten takdire şayan. Resmen tek kişilik dev bir gösteri izletiyor bizlere. Cezalardan bahsetmişken bir de Lando Norris'e verilen cezayı konuşalım. Sarı bayraklar altında hızlı gittiği için Lando Norris'e on saniye dur kalk zaman cezası verildi. Aslında bu ceza çok çok ağır gözüküyor. Hızlı gidiyorsa zaman cezası alması çok normal ama dur kalk bu sezon özelinde gerçekten çok ağır oldu. Burada biraz eyyam yapmış olacağız ama bu cezanın ana sebebinin markalar şampiyonluğunu son yarışa bırakmak olduğunu düşünüyoruz. Heyecanı bir yarış daha uzatmak istedi F I A. Çöldeki yarışta içecek sistemi arızalı olan Leclerc elli yedi turluk mücadele sonrasında podyuma da çıkınca mücadele son yarışa kalmış oldu. Ceza konusunda bu kadar hassas olan F I A'nın sanal güvenlik aracı çıkartıp pistin ortasında duran aynayı neden kaldırmadığı da büyük bir tartışma konusu. Valtteri Bottas aynayı paramparça etti. Hem Carlos Sainz hem de Lewis Hamilton lastiklerini patlattı. Bu iki olay da kesinlikle F I A'ya yazar. Tüm bu olayların ardından Sauber'i sırtında taşıyan Guan Yu Zhou'dan bahsetmeden olmaz. Çinli sürücü takımının bu sezonki ilk puanlarını almayı başardı. Yarışı sekizinci sırada tamamlayan Zhou dört puanı aldı. Sauber'in bu sezonki puanlarının yüzde yüzünü almış oldu. Alt sıraları ilgilendiren bir gelişme de Alpine tarafında yaşandı. Pierre Gasly takımı adeta sırtında taşımaya devam ediyor. Fransız sürücü son üç yarışta tam yirmi yedi puan almayı başardı. Hatta son üç yarış özelinde bakarsak Lando Norris'ten de daha fazla puan topladı.
Pierre Gasly'nin takım arkadaşı Esteban Ocon'un durumuysa belirsizliğini koruyor. İddialara göre Ocon sezonun son yarışına çıkmadan önce Alpine takımından ayrılabilir. Plana göre Jack Doohan sezonun son yarışına çıkacakken Esteban Ocon da sezon sonundaki testlere katılabilecek. İki taraf için de win-win durumu olacak gibi duruyor. Ocon gibi olmasa da Sergio Perez de koltuğunu kaybedecek gibi duruyor. Red Bull tarafı ekonomik koşullardan ötürü devam etmek istese de Perez'in form grafiği bırakmasına yol açacak gibi duruyor. Katar'da da eline çok büyük bir şans geldi ancak spin atıp yarış dışı kaldı. Horner da yaptığı açıklamada emekli olup olmamayı Perez'in karar vereceğini söyledi. Red Bull içerisinde işin tadı daha fazla kaçmadan Perez bıraksın gibi bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Perez'in koltuğu için aday olan isimlerden biri olan Colapinto için de işler pek iyi gitmiyor. Hem Colapinto bireysel hatalar yapıyor hem de Williams'ta çok ciddi bir ekonomik problem var. Takım ciddi anlamda yedek parça konusunda sıkıntı yaşıyor, hatta Mercedes'ten de birkaç parçayı ödünç aldıkları söyleniyor. Colapinto'ya da sıralama öncesinde farklı güncellemelerden bir parça takılmış ancak istenilen performansa ulaşılamamış. Williams satılmasına rağmen ekonomik problemlerinden bir türlü kurtulamıyor. Son olarak da Mclaren hakkında sprint yarışındaki olay hakkında konuşmamız lazım. Lando Norris turlar boyunca D R S verdiği Piastri'ye son düzlükte galibiyeti hediye etti. Oscar Piastri Brezilya'da takım emiriyle birlikte galibiyeti Norris'e bırakmıştı. Gelecek sene iki sürücü de şampiyonluk için mücadele ederse gerginlikler olacaktır. Ama bu sezon için klas bir bitiriş oldu. Evet dostlar, Katar yarış hafta sonu ile ilgili konuştuklarımız bunlardı. Videoyu sonlandırmadan önce şunu hatırlatalım. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz bizim için çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. F bir haberlerle kalın.